Ve son tay olarak yerini aldı. Şampiyon adayları box içinde. Beyaz bayrakta kalktı. Start verildi ve Türk Atçılığı'nın derbisi olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk adına düzenlenen Türk Atçılığı'nın derbisi olan Gazi Koşusu'nun doksan beşincisi başladı. Tüm tayların ayaklarının düz basması temennisiyle ilk metreler geçirdikten sonra orta kulvardan liderliği dokuz numaralı King Jackson aldı. Hemen dışına iki numaralı Brave Gladiator geldi. İkisi arasında liderlik mücadelesi var. İki boy kadar gerilerinde bir numaralı Anadolu Aslanı üçüncü sırada. Bunun iki buçuk boy gerisinde yirmi bir numaralı İllüzyon bariyer dibinde dördüncülükte. Hemen sağ arasına geldi dışından Kır Safkan. on iki numaralı Megaloman bir buçuk boy kadar gerisinde bariyer dibinde üç numaralı Burgas var. Hemen dışına doğru on üç numaralı Overlord atak yaptı. Bunların yanına on sekiz numaralı Strong Legs gelmeye çalışıyor. Fiero Mio da hemen yanlarında bir buçuk boy kadar gerilerinde. Orta kulvarda ilerliyor on bir numaralı Mamba Forever. Bunun bir boy kadar gerisinde. Orta kulvarda on dokuz numaralı Turgutlu Efes'i yer tuttu. Bir buçuk boy kadar gerisinde. Bariyer dibine yakın on altı numaralı Runner of Darkness var. Runner of Darkness'ın hemen sağ arasına gelmeye çalışıyor iç kulvardan. sekiz numaralı Kafkas Bey'i bir buçuk boy kadar gerisinde. Orta kulvarda Red Lock var. Bunun bir boy kadar gerisinde. Dışta yedi numaralı, o yirmi numaralı Villager Song hemen sağ arasına gelmeye çalışıyor ortadan. yedi numaralı Just Unique tempoyu arttırıp beş boy kadar öne çıktı. iki numaralı Brave Gladiator. Takipte dokuz numaralı King Jackson var. Bunun beş boy kadar gerisinde bir numaralı Anadolu Aslanı öndeki ikiliyi takipte. Son sekiz yüze gelirken farklar azaldı. dokuz numaralı King Jackson liderliği aldı. İkinci sırada kaldı Brave Gladiator. Bunun hemen dışına bir numaralı Anadolu Aslanı geldi. beş boy gerisinde dört numaralı Fiero Mio sırasıyla viraj dönülüyor. Heyecan, mücadele, tempo giderek artıyor. Dıştan gelen bir numaralı Anadolu Aslanı liderliği aldı. Gazi'de son dört yüz metre. Bir numaralı Anadolu Aslanı farkı dört boya kadar çıkartıyor. Geriden dıştan on iki numaralı Megaloman'ın en dıştan üç numaralı Burgas'ın ve on dört numaralı Real Runner'ın atakları var. Son iki yüz metreye girildi dışarıdan. üç numaralı Burgas geliyor. Dışından da Red Deck'ın atakları var. üç numaralı Burgas hakim oluyor. Ahmet Çelik rekora gidiyor. üç numaralı Burgas kazanıyor. İkincilik için on dört numaralı Real Runner ve on iki numaralı Megaloman ikilisi fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. yirmi bir numaralı İllüzyon dördüncü oldu. bir numaralı Anadolu Aslanı da koşudan beşinci olarak ayrıldı.
doksan beşinci Gazi koşusunda şampiyonluğa Ahmet Çelik'le start alan Sayın Sanem Kahraman'ın sahibi olduğu üç numaralı Burgas ulaştı. Ahmet Çelik de böylece üst üste yedinci galibiyetine imza attı. Kırılması güç bir rekora gitti. Evet, bu senenin şampiyonu Türk Atçılığı'nın derbisi olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk adına düzenlenen doksan beşinci Gazi Koşusu'nun galibi Ahmet Çelik'le start alan üç numaralı Burgas.